Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çalışmamızda props, properties kavramı üzerine konuşacağız ve Vue çalışmalarımız boyunca props'ları sıklıkla duyacağız. Bakalım neymiş? Şimdi öncelikle ilk tanımımızı yapalım. Props'lar parent component'tan child component'a bir veri iletişim metodudur. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi hemen gelelim şurada tarayıcımızda. Şurada görmüş olduğunuz gibi books şeklinde bir sayfamız var. Onun öncesinde şurada YouTube ana sayfamızı açalım. Şöyle bir senaryo düşünelim. Mesela şurası bir ana component'ımız olsun ve ana component'ın içerisinde şunları da teker teker onun içerisindeki child component'ları olarak düşünelim. Her bir child component'ın yapısı aynı, değil mi? Videomuz var, başlığımız var. Ancak dikkat ederseniz videolar, başlıklar, onların her birisi child component'ının kendine özel. İşte buradaki props kavramını da o child component'ın kendine özel özellikleri olarak düşünebiliriz. Şimdi ne demeye çalışıyorum? Gelelim projemizde. Şimdi projemizde belirli sayfalarımız var, değil mi? Homepage'i, işte books vesaire. Şimdi ben books sayfasından başlayacağım ve şuraya bir tane section header oluşturacağım. Hemen şimdi gelelim. Şurada her şeyi bir kapatalım bir. Close all'la. Sonra geliyorum, Books View'i şöyle açıyorum. Burada yalnızca görmüş olduğunuz gibi bir tane yazımız var. Div ile birlikte onu siliyorum. Bir tane section etiketi açalım burada. Section etiketinin içerisine bir tane div açacağım. Class'ı container olan. Container'ımızın içerisine bir tane div daha açıyorum. H1 etiketini açıyorum. İçerisine şöyle books şeklinde bir başlık veriyorum. H1 etiketinin altına da şöyle bir paragrafımızı açalım. Buraya da lorem, şöyle 15 kelimelik bir lorem ipsum text'ini yerleştiriyorum. Kaydedelim. Books View'e geldiğimizde görünüm şu şekilde. Ne yapıyorduk burada? Hemen belirli Bootstrap class'ları vereceğim buraya. Buradaki div için class attribute'unu açıyorum. Col class'ını verdim buraya ya da col class'ına gerek yok. Buraya text center class'ını verdim ortalaması için. Margin bottom MB5 class'ını veriyorum ve MT margin top 3 class'ını veriyorum buraya. H1 elementimize gelelim. Buraya da class olarak display 4 class'ını veriyorum. Biraz büyük göstersin ve fontumuzu da biraz kalın olması için font weight bolder class'ını verdim buraya. Paragrafımıza da class olarak lead class'ını veriyorum. Dediğim gibi bunlar Bootstrap class'ları. Gelelim, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir section başlığım var. Şimdi ben bu başlığı burada kullanmak isteyebilirim. İşte Contact Us'ta kullanacağım sonra. Login ve Register'da kullanacak mıyım bilmiyorum ama Şu şekilde düşünebilirsiniz. Home sayfasında şurada bir slider olacak ama altında yine bir section header. Bu şekilde bir header kullanacağım bir başlık olabilir. Yani ben bu component'ı birden çok daha fazla yerde kullanacağım. Ve her kullandığım zaman da dikkat ederseniz burada başlığım books şeklinde olacak ve buna özgü bir text olacak. Diyelim ki contact us sayfasında bunun başlığı ve içeriği şu text'i normalde değişecektir, değil mi? Birden fazla elimde birden fazla kullanabileceğim bir component oluşturabilirim bununla. Ne dedim? Birden daha fazla yerde kullanabilirim dedim, değil mi? Ama ben geldim ne yaptım bunu? Books View sayfamın içerisinde yazdım. Ne konuşmuştuk biz daha önce? Biz daha önce demiştik ki component oluşturma da projeden projeye farklılık gösteriyor, değil mi? Nasıl? Burada mesela şunu bir component olarak verirsiniz. Hatta bu component içerisinde şuradaki başlıkları componentlar olarak hiyerarşilendirebilirsiniz. Biz de ne dedik? Ya dedik şuradaki başlığı arkadaşım biz birden daha fazla yerde kullanacağız. Bunu component haline getirelim. Geliyorum burada hemen şuradaki components'ı muhtemelen burada farklı klasörler ve dosyaları oluşturacağız zaten. Şimdilik components'ın içerisine section header.vue component'ımı oluşturdum. Geldim şuraya şöyle vbase yazarak component yapısını oluşturdum. Ne yapıyordum hemen şuraya? Name olarak section header'ı veriyorum buraya. Sonrasında da geliyorum bakın şurada Books View'de oluşturduğum container class'ın haricindeki şuranın tamamını alıyorum. Kestim. Section header'ın içerisine yerleştirdim burada. Kaydettim. Şimdi Books View'in içerisinde ne yapacağım? Bu child component'ı oluyor section header. Books View'de burada benim parent component'ım oluyor. Buraya import edeceğim. Yeni bir şey yok aslında şimdiye kadar buraya. Hemen geliyorum. Import section header. Burada components'ın içerisinde şurada çift nokta yerinde ne kullanıyorduk biz? Et işaretini kullanıyorduk. Bu child component'ını import ettim. Hemen burada options API kullanarak burada components diyorum ve bu components'u kullanacağımı şu şekilde belirtiyorum. Bu components'u kullanacağım şimdi. Hemen container'ın içerisine de yine self closing tag olarak section header'ı da yerleştiriyorum. Bunların farklı kullanım şeklinde konuşmuştuk zaten. Kaydediyorum. Geldim. Bakın refresh ettiğim zaman herhangi bir değişiklik yok, değil mi? Gelelim inspect diyorum. Şurada Vue DevTools'u açalım bakalım. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi artık Books View'in içerisinde ne var? Section header'ın farklı bir component olarak yerleştirilmiş durumda. Şimdi ne dedik prop derken? Parent component'tan child component'a bir veri iletişim aracı dedik, değil mi? Ancak dikkat ederseniz benim şurada Şu an için child component'ta bulunan tüm verilerim bu şekilde statik bir şekilde yazıyor. Yani üşenmeyeyim, şöyle göstereyim size bakın. Contact View'i açtım buraya. Aynen şurada Contact View içerisinde de burada import ediyorum. Sonra da şurada Contact View page'i siliyorum bakın. Hemen şuraya section header'ı alacağım ama dikkat ederseniz görmüyor. Neden? Çünkü şurada bu component'ı import ettim ama kullanacağım belirtmiyorum, değil mi? Hemen components diyorum ve section header component'ını kullanacağımı belirtiyorum burada. Kaydettim. Şimdi şurada hemen, tabi burası yarım kalınca bozuldu. Şunu şöyle alttan alalım. Section header'ı da buraya yerleştireyim. Kaydediyorum. Geliyorum bakın. Contact Us'a geldim. Contact Us'ta neden göstermedi? Ha, refresh ettik. Şimdi geldi. Bazen bu yenilemesinde problem oluyor. Aklınızda bulunsun. Bakın, book sayfasında da aynı component var. Contact Us sayfasında da aynı component var. Bakın, şurada Contact View'un içerisine baktığım zaman aynı component var. Ve bu component'ların başlıkları ve textleri de tamamen aynı. Ama biz ne dedik? Dedik ki biz parent component'tan child component'a props'lar sayesinde veri gönderebiliriz dedik. Nasılmış? Bakalım. Benim şurada section header'da bir ne var? Title ve şurada bir text var, değil mi? Geliyorum bakın. Bunların isimlerini kendim veriyorum. Yani Ahmet, Mehmet de diyebilirim. Ancak işlevleriyle paralellik gösterecek isimler vereceğim bakın. Buraya bu component'una ait olan props'ları yazacağım. Özellikleri yazacağım şimdi. Diyorum ki arkadaşım, senin title'ın books olsun. Şöyle text'in de ne olsun? Aklıma bir şey gelmedi. Şöyle books text yazıyorum. Zaten ayırt edebilmemiz şimdilik yeterli. Nasıl buradaki class bildiğimiz HTML div elementi için bir attribute oluyorsa, yani bir özellik oluyorsa, bir nitelik oluyorsa, şurada görmüş olduğunuz title'da benim açımdan section header component'ına ait olan bir özellik, properties, yani bir prop. Yani şuradaki section header'ımın benim açımdan iki tane prop'unu tanımladım şimdi. Parent component'ı tanımlıyorum bakın. Şuradaki senin şu prop'ların var ve bunların değerleri şunlar. Bu prop'lar vasıtasıyla ben ne yapıyorum? Parent component içerisinden child component'a şu verileri gönderiyorum bak. Şimdi ne yapacağım? Child component'te bu component'a ait olan props'ları belirteceğim, değil mi? Geliyorum bakın, yine Options API'de bu kez props diye bir seçenek açıyorum. Şimdilik bu props'umuz array olsun ve içerisine title ve text yazıyorum. Ne yapmış olduk? Buradaki child component'a ait olan props'ları tanımlamış olduk, değil mi? Title ve text'miş. Bu title ve text'i nereden gönderiyoruz? Bu title ve text'in ne olduğunu nereden gönderiyoruz ama?
Parent component'tan gönderiyoruz bakın. Geldim section header'da bu props'ları şurada nasıl göstereceğim artık? Interpolation yaparak göstereceğim. Onu biliyoruz zaten nasıl olduğunu. Bakın, çift süslü parantezi açtım. Aynen normal data properties olduğu gibi props'ları da bu şekilde gösterebiliyoruz. Title şeklinde. Aynı zamanda geliyorum şuraya da neyi yerleştiriyorum? Text'i yerleştiriyorum. Kaydediyorum bakın. Şimdi Books View'e geldiğim zaman Books'u refresh ediyorum. Refresh etmeme gerek kalmadı. Görmüş olduğunuz gibi ne geldi? Başlığım Books, text'im de book text olarak geldi. Aynı şekilde Contact View'e gidiyorum. Diyorum ki arkadaşım, senin title'ın Contact Us olsun. Text'in de ne diyelim buraya? Şöyle Contact Us text diyelim burada. Kaydediyorum. Geliyorum bakın. Books'ta bu şekilde, Contact Us'a geldim. Ne oldu? Bu şekilde. Yani ben ne yapmış oldum? Parent component'lar sayesinde parent component içerisinde child component'a verileri prop'lar sayesinde gönderdim. Bu prop'lar ne oluyor? Child component'ın özellikleri oluyor. Şimdi gelelim bir de şunu yapalım. Mesela şuradaki title prop'unu bir siliyorum bakın. Sildim şunu. Kaydediyorum. Geldim. Books'a geri döndüm. Buranın başlığı gitti. Ancak başlık benim açımdan <laughs> olmazsa olmaz bir şey değil mi? Ben başlığın illaki burada bulunmasını isterim. O nedenle geliyorum bakın. Şurada component içerisinde o component'a ait olan props'ları tanımlarken şuradaki array gösteriminin yanında obje gösterimi de var. Ne demeye çalışıyorum? Şunu şöyle yoruma alıyorum bir. Sonra geliyorum, diyorum ki props bu kez ne olsun? Bir obje olsun. Bu objenin içerisinde ben kullanmak istediğim prop'ları teker teker tanımlayabiliyorum. Mesela title prop'u için yine bir obje oluşturuyorum ve diyorum ki type olarak buraya string olsun. Yani bu göndereceğim verinin veri tipi string olsun diyorum. Bunu kullanabilirim. Sonra da diyorum ki require true olsun. Yani bu prop'un gönderimi zorunlu. Aynı şekilde şunun aynısı text prop'umuzu oluşturalım bakın. Geliyorum şuradan text prop'unu da yerleştirdim buraya. Bakın, require true ikisinde de. Kaydediyorum bu kez. Geldim. Benim başlığım halen yok. Şurada konsola gelelim ama ne varmış konsolda? Konsola geldiğimiz zaman bakın bu kez bana diyor ki missing required prop. Sen burada zorunlu kullanman gereken alanı ne yapmışsın? Kullanmamışsın diyor. Hemen gelelim bunu düzeltelim. Bunu geriye alalım. Şöyle titles book şeklinde olsun. Kaydedelim tekrar. Görmüş olduğunuz gibi başlığım geldi. Refresh ettiğimde zaten bu uyarı mesajım Vue DevTools'tan gitmiş oldu. Dönelim kodumuza tekrar. Şurada bir şey daha göstereceğim size. Şimdi geliyorum Books View içerisinde data seçeneğimizi oluşturalım. Data seçeneği neydi? Bir objeydi. Pardon, bir fonksiyondu. Bize ne return ediyordu? Yani ne dönüyordu? Bir obje dönüyordu değil mi? Hemen buraya da şöyle bir section title şeklinde bir verimiz olsun. Bu kez buna ne diyelim? Mesela kitap diyelim. Kitaplar şeklinde bir başlık olsun. Ben geliyorum burada, şurada title'da, şurada books'u değil de kitapların gözükmesini istiyorum. Ne düşünürüz?
Section title'ı alıyorum bakın. Şurada books yerine section title'ı yerleştirdim. Kaydediyorum. Acaba sayfamızda kitaplar başlığı göründü mü? Gelelim. Burada ne görünüyor? Section title görünüyor. Allah Allah, neden acaba? Şimdi gelip baktığımız zaman buraya dikkat. Şimdi bu şekilde bir prop'u gönderdiğimiz zaman ne şekilde algılanıyordu şurası? Şurası bir text şeklinde algılanıyor. O nedenle bu prop'u gerçekten şurada section title şeklinde görünüyor. Yani olduğu gibi. Ancak biz ne yapmasını isteriz? Buradaki section title'la şuradaki datadaki section title'ı birbirine bağlamak isteriz, değil mi? Bakın, bağlamak diyorum. Yani ne yapmak isteriz? Birbirine bind etmek isteriz, değil mi? Bunun için ne kullanıyorduk? V-bind directive'ini kullanıyorduk, değil mi? Yani ne yapacağız buraya? V-bind iki nokta üst üste veya yalnızca iki nokta üst üste yazarak ne yapmış oluyoruz? Şuradaki ifadeyi dinamik hale getirmiş oluyoruz. Kaydediyorum bakın bu kez. Görmüş olduğunuz gibi ne geldi? Kitaplar şeklinde başlığım geldi. Ancak ben burada herhangi bir şekilde şurada datadaki veriyi böyle bağlamama gerek yok. Çünkü ben bu component'a göndereceğim prop'ları statik olarak göndereceğim. Yani projemde sayfanın bu kısımları değişmeyecek sonra. O nedenle geliyorum, şuradaki section title'ı silelim. Şurada artık bind etmemize gerek yok. Ne diyorum burada? Books diyorum. Şuraya biraz lorem ipsum text'i gönderelim. Şöyle bir text'i kopyalayayım şurada. Ctrl C ile aldım. Geldim şuraya. Ctrl V ile yolladım. Kaydediyorum. Şu text'in aynısını şöyle bir kopyalıyorum tekrar. Ctrl C ile aldım. Contact View'e geldim. Text'i yine bu şekilde gönderelim. Şurası da Contact Us şeklinde kalsın ve kaydediyorum. Ne yapmış olduk? Genel olarak props'lar hakkında konuşmuş olduk. Ama ne yapıyorduk burada? Dokümantasyonu açıp inceliyorduk, değil mi? Burada hemen İngilizce bilmeyenler ya da İngilizcesi bu bilgileri okumak için yeterli olmayacak arkadaşlar da ne bileyim ChatGPT ya da Google çeviriden kendilerine dönecek çeviriden olayın ana fikrini anlayacaklardır. Mesela neler varmış burada? Props'ları nasıl oluşturduğumuz belirtmiş. Bu obje şeklinde oluşturulmuş. Yalnızca veri tipi verilmiş burada dikkat ederseniz. Prop'ları nasıl gösterdiğimiz söyleniyor burada. Ana component'ta, yani parent component'ta props'u nasıl gönderildiği belirtiliyor. Statik ve dinamik prop. Yine üzerinde konuştuğumuz burada şu string'i göndermeye çalışmış dikkat ederseniz. Burada da ne yapıyor? Şunu post title şeklinde bir string'i değil de bind ederek bir veriyle bağlıyor. Aşağıda farklı tipte prop'lardan bahsediyor genel olarak. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.